Diz protezi ameliyatı ortopedi pratiği içerisinde en fazla yapılan ameliyatlardan biridir. Komplikasyon oranı düşüktür ve büyük oranda başarılı sonuçlar elde edilmektedir. Bunlara karşın vücuda yabancı bir cisim yerleştirildiği için ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Komplikasyonların önlenmesi noktasında hastanın ve sağlık çalışanlarının önemli sorumlulukları vardır. Bu videoda diz protezi ameliyatının beş önemli komplikasyonunu sıralıyorum. bir. Enfeksiyon. Diz protezi ameliyatlarında enfeksiyon riski kalça protezine göre daha düşük olsa da bu risk sıfır değildir. Özellikle kilolu hastalarda karın kıvrımlarında biriken mikroplar riski arttırabilir. Bu nedenle hastanın kişisel hijyenine özen göstermesi çok çok önemlidir. Ameliyat bölgesinde anormal sıvı akıntısı, kötü koku, şiddetli ağrı ve belirgin kızarıklık enfeksiyonun erken belirtileri olabilir. Bu durumda ortopedi uzmanınızı derhal bilgilendirmelisiniz. iki. Tromboz. Tromboz diz protezi ameliyatı sonrası nispeten sık görülen bir komplikasyondur. Ameliyat sonrası erken dönemde yapılan basit gibi görünen egzersizler kan dolaşımını sağlayarak tromboz riskini önlemede kritik bir rol oynar. Bu nedenle hastalar bu egzersizleri ihmal etmemelidir. Alt bacakta anormal şişlik, mor veya kırmızı renk değişikliği, parlak ve sıcak cilt ile baldırda basınca karşı şiddetli ağrı tromboz belirtisi olabilir. Bu durumda acilen doktora başvurulmalıdır. üç. Eklem hareket kısıtlılığı. Ameliyat sonrası erken dönemde dizde sertlik hissi normaldir. Bu durum şişlik ve ağrıdan kaynaklanabilir. Ancak zamanla bu sertliğin azalması ve hareket aralığının açılması gerekir. Özellikle yetersiz ağrı yönetimi dizin bükülme ve gerilme hareketlerini kısıtlayabilir. Normalin ötesinde bir hareket kısıtlılığı durumunda anormal skar dokusu gelişmesi de göz önünde bulundurulmalıdır. Bu durum genetik yatkınlık, erken ve aşırı yüklenme, yetersiz fizik tedavi veya protezin kötü yerleştirilmesi gibi faktörlerden kaynaklanabilir. dört. Sinir hasarı. Diz protezi ameliyatı sık gerçekleştirilen ve başarı oranı yüksek bir operasyondur. Ancak ameliyat büyük kesiler içerir ve bu bölgeden önemli sinirler geçer. Bu nedenle sinirler baskıya, gerilmeye veya benzeri durumlara maruz kalabilir. Sinir dokusu oldukça hassastır ve kolayca hasar görebilir. Ameliyat sonrası diz ekleminin iç kısmında yüzeyel uyuşukluk sıkça görülür. Bu durum zamanla düzelebilir. Ancak daha ciddi sinir hasarları da meydana gelebilir. Bu da ayak parmaklarının hareket ettirilememesine veya ayağın kaldırılamamasına yol açabilir. Bu kayıplar sinir hasarının derecesine bağlı olarak geri dönebilir veya kalıcı olabilir. beş. Kalıcı diz ağrısı.
Diz protezi ameliyatı sonrası en sık görülen ve en sinir bozucu sorunlardan biridir. Ağrının nedenleri çeşitli olabilir ve genellikle tek bir faktöre bağlı değildir. Protezi çevreleyen dokulardan veya sinir hasarından kaynaklanabileceği gibi psikosomatik kökenli de olabilir. Ameliyat sonrası tüm vücut statiği yani ayak, diz, kalça ve sırt ilişkisi tamamen değişebilir. Bu durum eklemlere binen yükün değişmesine ve yeni hareket örüntülerine yol açarak bazı kasların aşırı yüklenmesine neden olabilir. Bu sorunu yaşayan çoğu hastaya yardımcı olunabilir. Ancak bu durumda ortopedi uzmanı, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı ve fizyoterapistin ortak yaklaşımı ve işbirliği yapması önemlidir. Psikosomatik kökenli ağrılarda psikolog desteği gerekebilir. Bu komplikasyonun önlenmesinde hastanın fizik tedavi sürecine aktif ve kararlı katılımı önemlidir. Ayrıca ameliyat öncesi hazırlık bu komplikasyonun gelişmesini engellemeye yardımcı olabilir. Evde destek sağlayacak kişilerin belirlenmesi, yemek düzenlemeleri gibi planlamalar önemlidir. Diz protezi ameliyatının komplikasyonlarından kaçınabilmek için ameliyat sonrası dönemde sıkça yapılan beş büyük hatadan uzak durmalısınız. Bu beş hatayı öğrenmek için bu videoyu izleyin.